Şu anda dizimdeki ağrılar için sülükleri koydum. Sülükler yapıştı. Bakın. Çok ince bir sızılama var. Böyle iğne ucu batar gibi, böyle sivrisineğin ısırdığı gibi. Çok acıma macıma yok. Fakat yapıştı oraya yani. Şöyle göstereyim. Evet. Şişenin kapağına da yapıştı. Oradan çıkmıyor ya. Allah Allah. Şu burada bayağı büyümeye başladı. Çok küçüktü. Genişliyor. Bu ne zaman salacak kapaktaki şeye bakalım. Sıkışmayı. Kapaktan salsa da bir baksak ne olacak. Evet. Şunda sülükler kanı emiyor. Pis kanı emiyor. Bakalım nereye kadar emecekler. Evet. Dizimin altındaki ağrılar geçecek mi bakalım. Sülükleri yapıştırdık. Görüyorsunuz, seyredin bakalım. Kapaktan salmadı kendisini. Neden bilmem ya. Kapaktan salsa da bir yukarı yapışsa bu. Kapaktan koydu kendini. Tamam. Tamamen şeyimize yapıştılar. Evet. Öbürü de yukarıda durur. Evet, sülükleri koyduk. Durum ne olacak bakalım.
Sinek ısırtısı gibi bir acı hissettiriyor ve emmeye başlıyorlar. Bakalım nereye kadar emecekler. Evet. Bu işlemimiz kaç saat sürecek bakalım. Evet. Şu anda kan damarlarımdaki şeyler, kalın damarlar, toplar damarlar incelleşmeye başladı. Biraz önce çok kalındı. Damarlarım bak. Şu anda görüyorsunuz damarlarımı. Biraz önce çok kalındı. Şu anda yavaş yavaş inceliyor. Şeyler de kalınlaşıyor ha. Görüyorsunuz değil mi? Yavruydu bunlar. Yavru bayağı toplaşmaya başladı. Yavru sülük. Aşağıda kadar bu biraz daha uzun. Şimdi bakalım herhalde o da güzel emmiyor. O da yavaş yavaş genişlemeye başladı. Benim toplar damarlar ama inceldi ha. Tamam.